Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yağız, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte burada bir tane büyük kutumuz var. Yani birinci büyük kutu açılımında çıkmadı. İkinci büyük kutu açılımında çıkmadı. Artık zamana geldi. yirmi sekiz. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar geliyor. Efsanevi. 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 Parlıyor. Parlıyor hocam. Vallahi parlıyor. Ya abiciğim. Neden ya? Hala da süper enderler tamamlanmamış ya. Bir de bak buna. Bak. Ey Allah'ım ya. Ben senin te şimdi küfür etmek isterim ama edemiyoruz işte arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sadece yani çıkacağından öyle emindim ki adım kadar emindim. O yüzden yani bu videoyu çekme gereği duydum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.